Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ilk vlogumuzu sizlerle birlikte çekiyoruz.
Evet.
Kendimizi tanıtalım.
Konuş.
Buse Bedirhan, kısaca Bedo. O zaten direkt Buse.
Kısaca Buse.
Aynen öyle.
<laughs>
Biz iki yıl daha olmadı. Yani iki yıldır evli bir çiftiz diyebiliriz. Vlog çekme amacımız gittiğimiz, gördüğümüz, gezdiğimiz, tattığımız şeyleri sizlerle paylaşmak olacak. Şimdilik profesyonelce olacağını ben de düşünmüyorum. Buse de düşünmüyordur.
Yani zaten profesyonel çekmeyi de amaçlamıyorduk. Yani nasıl olması gerektiyse.
Yani hani aslında benim derdim profesyonelce zaten hiçbir zaman olmayacak. Ha tabii ilerleyen durumlarda elbet profesyonellik gere- gerekecek ama benim ilk derdim yani samimi ve içten olması. Gü- güneş güzele vururmuş derler.
Ama bu akşam güneşi neydi? Akşam güneşi birisine vuruyordu.
<laughs> Onu bilmiyorum.
<laughs> İlk videomuz eğlenceli geçmesini umut ediyorum. Hiç sıkılmak istemiyorum bu videodan. İnşallah siz de sıkılmazsınız. Ama güneş önüme geldi. Allah'ım çok kötüyüm.
Aşkım yani şu an engelleyemiyorum.
Ee, göremiyorum, kör oldum.
İki tane güneşliğimiz de inik ama maalesef
Neyse bir şey olmaz. Ben gözüm kapalı konuşabiliyorum. <laughs> Şimdi Belgrad'a gidiyoruz.
alışma.
Belgrad'a gidelim, yine orada konuşuruz diyorum. Çok sinirliyim. Markete gittik. İki çerez alalım dedik. Belgrad Ormanı'nda yeriz. yüz yirmi T L tuttular.
Al.
Üç tane cips aldık. iki tane bir şey aldık ya. Et mi de almadık. Et yok yani içinde. Mangal bile yapmıyoruz. Zaten mangal yasak orada. Çok sinirliyim. O yüzden hemen videoyu paylaştım.
Aşkım.
Ne var?
Unuttun ve senin sesin hiç duyulmadı.
Belki duyulur.
Belgrad'a giriş yapmış bulunuyoruz. Saat altıyı elli geçiyor. Otomobil ücreti bu arada otuz lira. Biraz da e, geç girdiğimiz için hava karanlık. Ondan dolayı biraz çekim konusunda sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama gösterebileceğimizi göstereceğiz elimizden geldiği kadar diye düşünüyorum. Topu Buse Hanım'a aktarıyorum.
Yok bende top mu? Çok güzel konuştun, sağ ol.
Göl. Ah, ay.
Ben hiç konuşamıyormuşum da onu söylemeye çalışıyorum.
Yani şey,
Üç kere çekim yaptık. Bu sen nasıl konuşuyorsun?
konuşamıyor demedim. <laughs>
Allah.
Göl nerede? Ben gölü mü kaçırdım mı?
Yo, ben gör, görmedim gölü.
Göleti göstermek istiyoruz. Biz de görmek. Ya ben çok geldim Belgrad. Hatta biz bayağı geldik ama ben göleti hiç görmedim. Sen gördün mü aşkım? Birlikte geldiğimizde de biz gölet görmedik.
Ben mi? Çok gölet gördüm de burayı hiç görmedim.
Ha, burası dayımın dediği su yeri bak.
Aa, beleş su. Suyun bu kadar pahalı olduğu yerde adamlar gelmişken otuz T L'nin şeyini çıkartıyor.
Sana nasıl dolu?
Oh, mangal. Millet mangal yiyor. Biz A yüz birden aldığımız şeyleri yiyoruz anasını satayım ya.
Acıktım ha, vallahi acıktım.
Hello.
Arkadaşlar biz geldik. Buse intihar etmeye çalışıyor. Nerede oturduğunu da size göstereyim.
Aman. Bunu da Allah cezanı vermesin.
Buradan düşmeye çalışıyordu. Hadi gel yürüyelim. Senin,
Senin boyun çok uzun, ben yetişemiyorum. Böyle yürüyeyim mi?
hayır, senin benim soluma geçmen lazım her zaman. Neden? Biliyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, girişte.
O spor aletleri en sevdiğim. Bedo hadi.
Hadi Buse.
Hangisini yapayım?
Hangisi? Bu ne ki bunlar?
Bunu bilmiyorum.
<laughs> Ben bunların hiçbirini bilmiyorum.
Abi ben de bilmiyorum.
<laughs> O kadar sporcu bir aileyiz ki barfix çekebilirsin ama bunda.
Şuna sadece ben çekemem.
İstiyorsan.
Benim Luna Park'ıma geldik.
Evet. Çocuk park alanına geldik. Buse seviniyor. <laughs> Gel sağdan gidelim. Hep soldan gittik. Bu arada şu anda biz koşu parkurundayız. Yani yürüyüş parkurundayız daha doğrusu. Buradan bir yırmak geçiyor.
Güzel bir doğa aktivitesi ama donuyorum. Çok soğuk ya.
Çok üşüyorum. Şu montumu, şeyimi, gömleğimi vereyim mi?
Yok.
Keşke sana mont getirseydik. Evet arkadaşlar, aslında hava aydınlık. Saat şu anda yedi civarı. Şöyle gösterebilirim.
Padişahlara layık bir su şelalesinden
Padişahlara layık bir suyla ellerini yıkadı.
T L verdik. Suyunu da kullanmadık.
otuz T L verdiği girişte. Onu çıkarmaya çalışıyor şu an. Arkadaşlar vallahi ne oturacak yer ne bir şey bulamadık. Şu an size şöyle bir çözüm bulduk. <laughs> Arabanın bagajını açtık ve led ışıklarımızı taktık. Buse acıktı. Biz de abur cubur dedik ama bir poşeti doldurmuşuz. Dayı tamponu bıraktı. Bu arada hala Belgrad'dayız arkadaşlar.
Hey, böyle cipsmiş. Böyle bir cips.
Oo evet. Helal. Tadı nasıl?
Cips işte. Hani bu acıydı?
Acı.
Değil.
Ama en sevdiğimiz tabii ki de bu. Buse Hanım'ın açtığını açalım.
İyice ya. Çok güzel piknik. Mangal tadında. Cips.
Barbekülü cips aldık.
Hayır, acılı bu.
Acılı pardon. Bunu da yeni aldık. Yani daha hiç daha önce yemedik. İç açtığından iç, açtığından iç. Ne oldu, acı değil diyordun. Benim en çok sevdiğim tabii ki Buse de artık seviyor.
O kadar çok güzel. Ya niye gösteriyorsun her şeyi? Canları çeker.
Can ve çocukluğumuzun vazgeçilmez itemleri. Tabii ki Cino. Ne yiyeceksin? Bana, bana brownie aldık mı ya?
Ben mi? Cheers.
Tokuşturalım. Oo ne güzel bu.
Oh my god.
Biz iyiyiz arkadaşlar.
<laughs>
Sen iyi misin?
Bu kırıldı.
Kırılmaz ya, pili düşmüştür.
Ben hiç istifimi bozmuyorum valla.
Bu mikrofon uçmuş burada. <laughs> Arkadaşlar led ışıklarımızın hepsi, evet valla.
Nazara geldik nazara.
<laughs> İki ledimiz de bozuldu.
Eski usul.
Ama bak ben gölgeye kaldım.
Bedo bu bir daha giderse.
Bir daha giderse kapansın, kafamıza çarpmadan.
Vallahi gider, bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar <laughs> tekrardan merhaba. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Aa, kekim duruyormuş. Kekimi yiyeyim bak. <laughs> O ara gitti zannettim.
Ben bitirdim.
Çok tuhaf bir piknik oldu. Ben bagajdan korkuyorum aşkım.
Nasıl bir yemek? Cips top.
Kafana gelmedi değil mi o?
Azıcık geldi. Şok şok paylaşırız fragmanları. <laughs> Acısı ağza gelmiyor, boğaza geliyor.
En güzel ayıcık.
Acıktım ya. Ben acıktım.
Bir fikrim.
Sen acıkmadın mı?
Hiçbir fikrim yok. Mikrofona konuş.
otuz T L para verdik, tamam mı? Geldik buraya. Saat yedi oldu.
Millet de, millet de diyecek ulan ne otuz liraymış arkadaş, otuz lira otuz lira.
Öyle.
Evet dostlar.
Aa, şeyini alsaydık keşke.
Maceramızdan sonra Sarıyer'e gelelim dedik. Şu an Sarıyer meydandayız.
İmahme.
Orada başımıza gelenleri gördünüz. <laughs> Şöyle size Sarıyer meydanı göstereyim. Buse herkesin önüne geçiyor. Kimsenin ünlü olmasını istemediği için. Değil mi Buse'cim?
Ne alaka ya?
Nereye gidiyoruz?
Çok lüks bir restorana gidiyoruz.
Ha?
Köfteci.
En, en lüks restorana gidiyoruz bizim için.
<laughs> Bediran benim için güllerle donattı.
<laughs> Aynen, masamızı gülledik. Şöyle bir de orman havasından sonra sahil havası da alalım dedik. Değil mi Buse Hanım?
Evet.
Sarıyer sahil kısmının şu anda Köfteci Yusuf'a doğru giden yolundayız.
Aa, ısmarladın bir kahve bana.
Şöyle bir kahve ısmarladım mı dedi de şu anda ölü taklidi yapıyorum. Kahve istediği yerde gördüğünüz gibi. Kaç T L oldu kahve, haberin var mı senin? Buse Hanım şu anda Köfteci Yusuf'tan menüsünü Q R'ladı ve detayları görebilir miyiz? <laughs> Ben ne yiyeceğim belli. Ben çift hamburger yiyeceğim. Buse Hanım şu an magazin haberdesiniz.
Ben daha karar vermedim ya.
Minnak. Alabilirsin.
Kanka gelme ya. Yalnız doydum biliyor musun?
Dostlar bugünlük bu kadar diyebiliriz hepimiz için.
Evet.
Biraz amatörce, biraz kazalı, <laughs> hatalı.
Ha. Neyse ki bir yerimize bir şey olmadı.
Aynen, vallahi ona şükrediyoruz. Olan ledlerimiz oldu.
Ama bizim hatamız ya. Geç çıktık ya. Yani biraz daha erken çıkabilirmişiz. Bir de hava soğuk gerçekten. Hani orası daha soğuk.
Aynen, ormanın ormanın içi olduğu için hava gerçekten iyi soğudu.
Yani Eylül ayındayız. Evet.
Ne, bu biraz günlük vlog oldu ama şey vlog oldu.
Ne yapılamaz.
<laughs> Aynen.
Bugün vlog nasıl çekilemez gibi bir şey oldu.
Ama bizim için de ilk olduğu için bence no- çok çok normal yani.
Umarım sizler de normal karşılarsınız.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Yani bu tarz videoların <laughs> devamını istiyorsanız.
Aynen. Yorumlara yazın.
Hatta şöyle şöyle de yapın diyebilirsiniz. İşte şunu çekin, bunu çekin, yorum olarak belirtin sizler için. Göze alırız lan her şeyi.
Niye almayalım ya?
Arkadaş buraya kadar izleyen oluyor mu genelde videoları bilmiyorum ama bence olmuyor. Çünkü ben nereden yola çıkıyorum? Sarı lambalarımızı da yaktık bu arada. Turuncu falan.
Mükemmel.
Buraya kadar izleyen genelde olmuyor. Eğer izlerseniz de buraya kadar izleyen de zaten eminim ki ben hem bizi kanalımıza abone olmuştur, hem beğenmiştir, hem de yorumunu bile yapmıştır diye düşünüyorum. Ama bu desteklerinize ihtiyacımız var. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Bize göre tabii.